Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. Beşiktaş'ta ve Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor ve bu iki takımı karşı karşıya getiren bir isim var. Elbette birçok isim var aslında, Rachid Ghezzal ve Rozier başta olmak üzere, ancak bu halkaya Mert Günok da dahil oldu. Bir kaleci de dahil oldu. Bugün sizlere Mert Günok'un hangi takıma giderse daha çok faydalı olabileceğini anlatacağız. Transferdeki son gelişmeleri aktaracağız. Mert Günok'un da kısa kariyer hikayesinden bahsedeceğiz. Hadi o zaman. Değerli izleyiciler, Mert Günok futbola Kocaelispor'un altyapısında başladı. Henüz 12 yaşındayken Fenerbahçe'nin altyapısına seçildi ve 2009 yılında 20 yaşında Fenerbahçe A takımı kalecilerinden biri oldu. Fenerbahçe kalesini 51 kez koruduktan sonra 2015 yazında Bursaspor'a transfer oldu. Burada ilk etapta birinci kaleci olarak görev yapsa da zamanla Harun Tekin'in yedeği konumuna düştü ve ikinci sezonunda sadece kupa maçlarında görev yapan bir kaleciye dönüştü. Az forma şansı bulduğunu düşününce Medipol Başakşehir'e transfer oldu. Burada önce Volkan Babacan'ın yedeği olarak gösteriliyordu. Ancak 2018-2019 sezonu itibarıyla günümüze kadar As takımın birinci kalecisi olarak görev yaptı. Aynı zamanda A Milli Futbol takımımızın da önemli kalecilerinden biri olduğunu zaten biliyorsunuz. Biz de hatırlatalım istedik. 22 kez A Milli Futbol takımımızın kalesini de korudu. Şimdi değerli izleyiciler, Beşiktaş ve Galatasaray oyuncuyla açık açık ilgileniyor. Biz önce Beşiktaş tarafını anlatalım size. İddialara göre Beşiktaş oyuncunun menajeriyle anlaştı. Medipol Başakşehir'le de masaya oturdu ve teklifse 1 milyon euro. Beşiktaş 1 milyon euroyu ödemeye hazır gibi gözüküyor. Aynı zamanda Ersin Destanoğlu'nun Beşiktaş'tan ayrılma ihtimalini de göz önünde bulunduruyor yöneticiler ve bu noktada hem yerli hem de tecrübeli bir kaleci olan Mert Günok'u kadroya katmak istiyor. Ancak durum şu: Ersin Destanoğlu takımda kalsa bile Beşiktaş Mert Günok'u ısrarla transfer etmek istiyor. Çünkü burada bir alternatif yaratmak istiyor. Geçen sezon Utku Yuvakuran ve Ersin Destanoğlu iyi maçlar da çıkardı. 50'nin üzerinde karşılaşmaya çıktı bu iki kaleci. Ancak bu havuzu genişletmenin planlarını yapıyor Sergen Yalçın ve Şampiyonlar Ligi gibi önemli bir organizasyonda da yer alacak ve işini de şansa bırakmak istemiyor Beşiktaş. Bu noktada Ersin Destanoğlu gitse de gitmese de Beşiktaş Mert Günok'a talip. Öte yandan Mert Günok'un Başakşehir'le 2023 yılına kadar sözleşmesi olduğunu hatırlatalım ve Mert Günok için Beşiktaş'ın kasasından çıkacak maksimum paraysa 1 milyon euro. 1989 doğumlu bir kaleciden bahsediyoruz.
Yıllar boyunca Beşiktaş'a hizmet edebilecek yaşta. Fransa Lig 1 takımlarından Nice, Ersin Destanoğlu için dolaylı olarak Beşiktaş'ın kapısını çalmıştı bildiğiniz gibi. Bu transferden ciddi bir gelir de elde etmek istiyor Beşiktaş. Tecrübeli, aynı zamanda yerli bir kaleci olan Mert Günok'u da renklerine bağlamak istiyor. Burası Beşiktaş tarafı. Bir de son olarak Galatasaray tarafı var. Galatasaray'da oyuncuyla yakından ilgileniyor. Çünkü yabancı oyuncu sınırlaması yeniden geldi ve yerli oyuncu, yerli kaleciler daha da kıymetli hale geldi. Şimdi Galatasaray'da baktığımız zaman kaleci sorunu yokmuş gibi gözükebilir. Çünkü elit seviyeye yakın yıllardır performans veren Fernando Muslera var. Ancak Muslera'nın ilerlemiş yaşı, aynı zamanda takımların 3 kulvarda mücadele etmesi, ligin 20 takımlı olmasından kaynaklı 38 lig mücadelesinin olmasından dolayı Galatasaray'da kaleci rotasyonunda yine yerli bir ismi gündemine aldı. Bu isim de Mert Günok. Geçtiğimiz sezon Fatih Öztürk ve Okan Koçuk Muslera'nın sakatlığında pek de randıman verememişti Galatasaray'a. Fatih Terim de milli takımdan eski öğrencisi olan Mert Günok'u ısrarla istiyor. İşte bu noktada Beşiktaş ve Galatasaray tıpkı Rozier ve Ghezzal'da olduğu gibi Mert Günok transferinde de karşı karşıya kalmış durumda. Peki Mert Günok hangi takıma giderse daha başarılı olur? Bunu anlatalım. Evvela Beşiktaş'ta başarılı olur mu olmaz mı bundan bahsedelim. Açıkçası Mert Günok her iki takımda da başarılı olabilir. Çünkü 32 yaşında kendini kanıtlamış ve üst düzey maçlar oynamış milli bir kaleciden bahsediyoruz. Daha önce Altay Bayındır ve Uğurcan Çakır henüz kendilerini göstermemişken Türkiye'nin en iyi yerli kalecisi konumunda olan birinden bahsediyoruz. Mert Günok'tan bahsediyoruz ve bu noktada her iki takımın da mutlaka işine yarar. Ancak Beşiktaş'ta biraz daha etkili olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü tecrübeli bir kaleci ve az kaleci konumundaki Ersin Destanoğlu henüz Mert Günok kadar tecrübeli değil ve takımdan ayrılma ihtimali söz konusu. Takımdan ayrılırsa Mert Günok az kaleci konumuna geçecek ve daha çok forma şansı bulacak, kendini daha çok gösterecek. Ancak Galatasaray'da benzer tabloyu görmemiz biraz zor. Fernando Muslera her ne kadar PSV Eindhoven maçlarında iyi gözükmese de, kötü goller yese de kredisi çok yüksek bir kaleci. Sakatlığını atlattıktan sonra eski formuna çok çabuk ulaşmış bir kaleci. Fernando Muslera'nın olduğu yerde Mert Günok'un as takımın birinci kalecisi olma ihtimali en azından önümüzdeki 1-2 yıl için pek de geçerli, pek de beklenen bir şey değil. Tabi burada Mert Günok'un da kararı önemli. Beşiktaş forması giyerse Uzun soluklu oynama ihtimali çok daha fazla. Ancak Galatasaray'da Muslera'nın sakatlığında geçen sezon Fatih Öztürk ve Okan Koçuk ihtiyaca cevap verememişti. Olası bir Muslera sakatlığında Mert Günok ihtiyaca cevap verebilir. Hatta kim bilir belki de formayı Volkan Babacan'a teslim etmemişti bildiğiniz gibi Başakşehir'de. Belki de o formuyla Muslera'yı da gerisinde bırakabilir 1-2 sene içerisinde. Bunu zaman gösterecek. Görünen şu ki Mert Günok Başakşehir'den ayrılacağı benziyor ve büyük bir takıma gitmek istiyor. Milliyet'ten Bilal Meşe'nin haberine göre Galatasaray'a daha yakın ve diğer iddialara göre Beşiktaş oyuncuya talip. Gerçekten önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde Mert Günok'un ismi sıklıkla bu iki takımla anılmaya devam edecek. Bakalım hangi takıma gidecek? Hep beraber bu sorunun yanıtını kısa sürede öğreneceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.